Uydu alıcısındaki U S B girişi ne yarar ve U S B nasıl açılır? U S B kaydı, U S B aracılığıyla televizyona doğrudan bağlı olan harici bir depolama cihazına programlar kaydetmenizi sağlar. Harici H D D cihazınızın temel olarak bir video kayıt cihazı gibi çalışır. Ayrıca canlı yayın televizyon yayınını duraklatmak için de kullanabilirsiniz. Peki bu nasıl açılır? T V'ye bağlı U S B cihazının güç anahtarı varsa bunu açın. Daha sonra Home düğmesine basın, ardından ana menüden uygulamalar simgesini seçin ve medya oynatıcı öğesini seçin. Ürünle birlikte gelen uzaktan kumandadan A P P S düğmesi var ise bu düğmeye basın ve U S B adını seçerek kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.